Arkadaşlar herkese selamlar. Malum Çin istilası gündemimizde. Bugün de yepyeni bir marka Türkiye'ye giriş yapıyor. Bugün otomobili kullanmayacağım ama statik de olsa inceleyeceğim. Çünkü merak edilen otomobillerden birisi olduğunu biliyorum. Chery'nin lüks markası Jaecoo. Evet, bayağı Jaecoo diye okunuyormuş ismi. Şöyle göstereyim. Jaecoo balım var ya.
Jaecoo, balım.
Jaecoo balım aynı. Jaecoo. Jaecoo diyenleriniz olabilir. Jaecoo olabilir ama doğrusu Jaecoo'ymuş. Hatta Çinliler öyle telaffuz ediyormuş. Jaecoo. Nereden geliyor Jaecoo ismi? Jagger, yani avcı bir kuş olan Jagger'la Cool'un, havalı Cool'un birleşimi Jaecoo'dan türemiş bir isim. Şimdi size otomobilin etrafında dönerken güzel bilgiler vereceğim. Çok enteresan özellikleri var. Chery'nin tamamen kendi teknolojisiyle geliştirdiği 20 yıllık bir Ar-Ge sonucu olduğunu iddia ediyorlar. Bilmiyorum. Şu anda piyasada satılan hibritlerin hepsinden farklı bir şanzıman teknolojisi kullanıldığı söyleniyor. Bu arada bu otomobil yılın ikinci yarısından itibaren gelecek. Kısacası bütün detayları size anlatacağım. Merak etmeyin. Bol bol bilgileri paylaşacağım bir video olacak. Tek eksiğimiz otomobili kullanmıyorum. Kullanamıyoruz. Çünkü daha henüz gelmedi. Netleşmeyen bazı bilgiler de var ama elimdeki bütün bilgileri sizlere anlatacağım. Hazırsanız hızlıca başlayalım. Evet, geldik. Tasarım bu. Yakışıklı. Herkes kendi yorumunu aşağıya yazabilir. Neye benzediğiyle ilgili. Benim şahsi yorumum ilk bakışta hemen bana neyi hatırlattı? Range Rover Evoque'u hatırlattı. XC40'a benziyor diyenler de oldu. Efendime söyleyeyim BMW. Yani bunlar aslında şöyle, bu saydığım rakipler bu otomobilin direkt olarak rakibi olacak. bmw x1, XC40, Range Rover evoque, Audi Q3. Segment olarak kendilerini böyle konumluyorlar. Kalite hissi konusunda da oralara oynamayı hedefliyorlar ama fiyat olarak bu otomobillerin çok altında kalacağı söyleniyor. Sürpriz, göreceğiz, yaşayarak göreceğiz. Ben şöyle tasarımla devam edeyim. Şöyle bir tur atacağım, sonra beraber tasarımını yorumlarız. Diğer tarafına geçmiyorum çünkü aynı zaten. Dur, arkayı çabuk geçtik. Şöyle göstereyim. Bu arada lansman bitti ancak fırsat bulabildik. Şöyle güzel detaylı bir çekim olsun diye sonu bekledim ama burada arkadaşlar malları topluyor. Kolay gelsin abi. Şimdi şöyle önüne geçtik. Bir kere şöyle bir enteresan bilgi vereceğim size. Biliyorsunuz malum günümüzde yeni çıkan otomobillerin hepsinde Matrix LED farlar kullanılıyor. Bundaki Matrix değil, Tetris far kullanılıyor. <laughs> Gerçekten Tetris far, adı öyle. Çünkü niye? Tetris oynayanlar bilir. Benim gibi 90'ların çocukları hatırlar. Baya böyle Tetris oyununu hatırlatan böyle bir detay var. Şu an burada bir tabii kıpır kıpır yapıyor LED ama bu aslında tamamen yanıyor. Farlarımız buraya yerleştirilmiş artık biliyorsunuz. Yeni nesil tasarımlarda üst tarafta gündüz farı oluyor. Altta da böyle normal far. İşte biri uzun biri kısa. Şurada bir hava girişi görüyoruz. Bunlar gerçek. Kocaman bir ızgara var. BMW laf ediyoruz ama kocaman ızgara kullanıyor diye al işte daha büyüğü de geldi. Kocaman bir ızgaramız var. Şöyle alt tarafa bakıyoruz. Burada muhtemelen adaptif cruise kontrol var. Park sensörlerini böyle kullanmışlar. Bak, sis farı bile LED. Yani adamlar biz premiumuz diyor ama boşuna değil. Yani bayağı böyle özenmişler otomobile. Ne? Orada bir tane göçük gördüm bak, bir iki tane. Yepyeni araba daha bak. Evet, vurmuşlar. Artık malum alıştık bunlara. Şimdi yana geldik. Yanda bak böyle gizli kapı kolları var. Bunlar da güzel detaylar. Artık bunlara alıştık. Yabancılamıyoruz. Alıştık. Şimdi şöyle içine geçiyorum. İçine geçmeden önce bir dakika şöyle bir teaser olsun. Hızlıca motordan da bahsedeceğim size. Şuradan iki kere çekiyormuşuz. Açalım. İçini merak ettiniz değil mi? Aa, tabii göstereceğim. Bir dakika. Açtık.
Güzel. Amortisörlü bir kaput. Şimdi burada zaten ne olduğunu görüyoruz malın. 1.6 litrelik turbo beslemeli bir benzinli, kapandı mı? Kapandı. Benzinli bir motorumuz var. Tamam mı? Bu motor 195 beygir güç, 290 Nm'de tork üretiyor. Fakat yeni gelen Avrupa emisyonları neticesinde bu motorların beygir gücü yavaş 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 düşüyor. Yani dolayısıyla 180 beygir gücüne tekabül edeceği söyleniyor gelecek otomobillerin. Sonuçta bu otomobil bir ön üretim otomobili olduğu için net veriler henüz paylaşılmış değil. Ama Temmuz itibariyle netleşecek ve bu otomobilde Eylül ayı, daha doğrusu yani Eylül'e kadar diyorlar, bilmiyorum. Onlar da tabii henüz yepyeni bir marka olduğu için net tarih vermekten kaçınıyorlar. Yılın ikinci yarısı olarak hedefleniyor. Şöyle arkaya doğru geldim. Bak. Eleştiri. Bunu daha önceki bir videomda da söylemiştim. Yine neydi markanın adı? Bir fuarda incelemiştim onu ya. Hatırlamıyorum. VinFast. VinFast'te de böyleydi. Bak böyle üstü dalgalı dalgalı birazcık bir tık kalitesi düşük bir krom kullanılmış. Bu arada bak camın altında bu. Porsche'deki gibi yapmışlar. İçinde de güzel desenler var. Böyle boylu boyunca uzanan bir arka LED stop görüyoruz. Yine Matrix değil Tetris farlar burada da kullanılmış. Böyle bagajı da açalım. Elektrikli bir bagajımız var. Şimdi motordan bahsediyordum. Yarım kaldı ama içeri geçerken onların hepsini tamamlayacağım. Merak etmeyin. Burada 400 litrelik bir bagajımız var. Bu arada bu aracın hibrit versiyonu da, daha doğrusu plug-in hibrit versiyonu da gelecek. Plug-in hibrit versiyonda bu bagaj kapasitesi 312 litreye düşüyor ama burada 400 litrelik bir bagaj bize sunuluyor. Böyle iki parçalı. O tam boy stepne, uzun zamandır görmemiştik bunu. Burada bir tam boy stepne kullanılıyor. Şöyle bir bagajımız var. Hop, burayı da kapatalım. Güzel bir aydınlatmamız var orada. Yani malzeme kalitesi bak buradan itibaren böyle kaliteli hissettirmeye başladı. Bak yukarıda mesela ışık koymuşlar. Hoş bir detay. Buradan düğme, bak düğmenin kalitesi de fena değil. Tık basıp kapatıyoruz. Heh, tam basamamışım galiba. Çok acayip şanzıman yapmışlar arabaya, anlatacağım. Hiçbir yerde net bir bilgi yok. Dur dur, bilmeden ne yapıyorsun? Bak kapı içleri böyle. Şimdi burada çok güzel böyle boylu boyunca uzanan bir led aydınlatma var. Bak arkadaki malzeme kalitesini gösteriyorum bak. Bayağı kaliteli. Yani hani iddiasını hissettiriyor. Şuralarda güzel kaliteli bak dikişler kullanılmış. Bak. Bayağı gerçek alyanla açabileceğin, hatta üzerinde CNC'nin böyle şeyleri duran, izleri duran, bak buralarda fırçalanmış alüminyum gibi enteresan güzel bir kapı detayı var. Araçta Sony müzik sistemi de standart olarak sunulacakmış. Hemen geçiyorum arkaya. Hoppa! Güzel. Şimdi boyutlarından bahsedelim. Madem içeri geçtik. Şimdi normalde dışarıda söylüyordum boyutları ama hani şu diz mesafesinin sebebini size anlatmak istiyorum. Hızlıca ben de notlarımı aldım. 4,5 metre uzunluğunda, 1.68 metre yüksekliğinde ve 1.86 metre genişliğe sahip. Aks mesafesi de 2.62 metre. 2.62 metre az bir aks mesafesi değil. Bak bu sayede arkada böyle rahat rahat oturabiliyorsun. Neredeyse bir karışa yakın bir diz mesafesi var. Benim boyum da 1.77 Baş mesafesini de göstereyim şöyle. Net 4-4,5 parmaklık bir boşluk var. Çok ferah. Böyle genişçe iki parçalı açılabilen bir sunroof var. Daha doğrusu açılabilen, yani sunroof özellikle bir panoramik cam tavan var. Onun dışına bakayım tık. Ha, güzel. Çift dokunuşlu tık tık cam açma tuşumuz var. Kemeri takmışlar bak. Şurada bir kol dayamamız var. İçinde de bardaklık var. Burada bir minimal ama hiç yoktan iyidir diyebileceğimiz bir havalandırma menfezi var. Altta da hem USB Type-C hem de normal USB girişi var. Bak arka koltuklarda ısıtma. Güzel. Buralarda böyle bir piyano lekesi kullanmış ama bak bunlar böyle leş gibi parmak izi gösteriyor. Bilmiyorum. Ben çok sevmiyorum ama yani temiz olduğunda da güzel görünüyor. Başka arka koltuklarda böyle telefonu falan ıvır zıvır koyabileceğiniz yerler var. Koltukların tasarımı güzel. Şu kafalık iniyor mu bakayım. Şöyle bir görüntü var. Bu arada koltukların sırtlıkları bayağı yatık. Bakayım kademesi var mı? Aa, kademeli güzel. İki kademeli böyle bir dik olarak kullanabiliyorsunuz. Bir de böyle yatırabiliyorsunuz. Güzel. Ya arkada ciddi manada ferah bir iç mekana sahip olduğunu söyleyebilirim. Dışarıdan bakıldığında çift renk tavan bayağı basık. Hani Range Rover Evoque'a benzettim ya. Ah, çocuk kilidi. Abi benim kaderim bu, yemin ediyorum ya. Çocuk kilidi yetmedi. Cam kilidine de basmışlar abi. Öyle bir şans olabilir mi? Arkadaki camlar da karartmalıymış bu arada. Fark ettim. Çocuk kilidini devreden çıkarayım hemen. Şimdi hızlıca içerideki detayları geçmeden önce dedim ya motordan da bahsedeceğim diye. Az önce bir dakika, güzel bir şey yapmışlar galiba. Cam kilidine entegre çocuk kilidi. Şahane. Seviyorum. Analar babalar bilir ne demek istediğimi. Çocuk kilidinin böyle arkada, arka kapıda bir ayarı vardır bak tabii. Onunla uğraşmana gerek kalmadan cam kilitleriyle birlikte çocuk kilidini de devreye sokabiliyorsun. Hoş bir özellik, severiz. Şimdi kapı içleri ceplerde gayet bence yeterli derinlikte. Burası benim damacanayı alır, 1,5 litrelik şeyi buraya atabiliriz. Malzeme kalitesi önde arkada farklı değil. Burada da aynı kalite devam ediyor. Güzel bir detay yapmışlar. Buralar toparlanıyorken ben içeri gireyim. Sesten kurtaralım kendimizi. Şimdi güzel. Kolay iniş biniş ayarı da var koltukla. Öndeki koltukların ikisi de. Bakayım hafıza var mı bunda? Hafızalı. Yok, hafıza yok. Elektrikli. Efendim şimdi burada bir hemen ne görüyoruz? Chery'de de kullanılan bir direksiyon simidi görüyoruz. Olsun. Burada bunu tuşlu değil de böyle kapasitif dokunmatik özellikli yapmışlar. Hatta şöyle bir cam versek görünür mü onlar? Ha, görünüyormuş zaten. Kim siz görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Tık. Heh, şimdi geldi. Şimdi şöyle bakalım. Burada güzel kaliteli bir çıt çıt kullanabileceğimiz havalandırma menfezimiz var. İçeride de böyle dikişli bir torpido yapmışlar. Head-up display var. Camlarda bak rezistans var. Burada kocaman bir göstergemiz var. 14.8 inç boyutunda, dokunmatik hassasiyeti gayet güzel. Ben bunu BYD'ye benzettim birazcık. Dokunmatik ve arayüz hissini ama kocaman, dönmüyor. Herhangi bir dönme tuşu yok BYD'de olduğu gibi. Burada da 10.25 inçlik bir göstergemiz mevcut. Ondan sonracığıma burada bir 7 ileri çift kavrama şanzımanımız var. Tasarımı da gayet güzel vitesin. Tık tık tık. Burada da BMW'nin iDrive gibi bir tuş koymuşlar ama modları buradan tık değiştirdiğinizde sesli olarak uyarıyor.
Snow mode.
Çok güzel yapmışlar yalnız şu arayüzü. Çamur modu, kum modu, müthiş. Off-road, Eco. ECO, Eco'ya ECO demesi enteresan olmuş. Peki buralarda güzel detaylar var. Yine şurada yumuşak, hafif yumuşak bir doku var. Plastik gibi böyle ama deri hissi vermeye çalışmışlar. Havalandırma menfezlerini buraya ince bir şekilde gizlemişler. Muhtemelen bu arada bunların altında LED aydınlatma var ama görünmüyor. Şerit şeklinde böyle devam ediyor. Genelde düz hatların hakim olduğu bir konsolla karşı karşıyayız. Şurada bir kablosuz şarj gözü var. Burada hatta onun soğutmasını da yapmışlar. Galiba tek taraflı çünkü burada bir logo var. Burada iki tane bardaklığımız var. Anahtar zaten Chery ile aynı. Onda herhangi bir farklılık yok. Koltuk ısıtma tuşları burada. Dörtlü flaşörümüz burada. Şöyle bakalım. Burada bir kol dayamamız var. İleri geri kaymıyor ama böyle altında bir göz var. Derince bir göz var ve hatta bu soğutma özelliği de var. Şuradan tık tık tık. Evet, açıp kapatabiliyorsunuz. Bayağı derin bir göz var. Yani bunun açıkçası böyle açıldığında hemen o derinliğe ulaşmayı isterdim. Ama maalesef o şekilde ayarlamamışlar. Bunu böyle elinizde tutup kaldırmanız gerekiyor. Şurada bir göz var. Onun ne olduğunu çözemedim. Yani bunu telefon koymak için herhalde yapmışlar burayı. Böyle garip bir göz var. Arkaya doğru da gidiyor yani boşluğu burada. Böyle parmağınızı içeri sokabiliyorsunuz. Enteresan bir göz olmuş. Onu anlayamadım. Onun dışında koltukların konforu çok iyi. Yani nasıl anlatayım? Minder desteği güzel. Yumuşak, konfor odaklı ayarlanmış ama yanlarda da, hatta şu koltukta göstereyim. Yanal desteği hem sırtlıkta hem alt minderde oldukça iyi. Muhtemelen virajda keyifli olacaktır diye tahmin ediyorum. Oturma minderi, yani oturduğunuz minderin uzunluğu da çok güzel. Ayağınızın tam kırıldığı yere kadar böyle sizi taşıyor. Bu da uzun yolculuklarda büyük bir rahatlık sağlıyor. Alt tarafta sert plastik kullanılmış bu arada. İçeride yani torpido gözü yeterli. Bu boy yeterli. Şuraya bir eşya askısı yapmışlar böyle. İş görür diye tahmin ediyorum. Menüleri de böyle. Yani klasik artık Çinli otomobillerden alıştığımız bir arayüzle karşı karşıyayız. Hani dediğim gibi işte Skywell'e de benziyor, BYD'ye de benziyor. Chery'nin diğer modellerinde kullandığımız sistemlerden farklı. Çünkü Chery'deki sistem bence birazcık artık eski kalmış. Onun dışında toparlayacak olursak. Şimdi asıl hikayeye geliyorum hızlıca. Bir de beğenmediğim bir şey daha söyleyeceğim. Bak. Şu aynalar daha geniş açılı yapılmış. Yani diğer Chery modellerinde de var bu durum. Bunu onlarda da eleştiriyorum. Yani sizin baktığınız ve gördüğünüzden farklı bir boyut kazandırıyor ve gözünüzün ona alışması gerekiyor. Bak böyle şeyli bir, nasıl diyeyim, dış bükey ayna gibi yapmışlar. Böyle görüntüyü genişletiyor ve algılamak için böyle bir yarım saniye ihtiyacınız oluyor gözünüzün böyle tam olarak o derinliği algılayabilmesi için. Bence bu bir eksi. Yani bu arada düzeltilebilecek bir şey. Bu sadece en azından yorum olarak bunu sizinle paylaşmış olayım. Şimdi asıl hikayeye geleyim. Bu otomobilin 1.5 litrelik turbo motorlu yine bir plug-in hibrit versiyonu da gelecek. Ama bu motorun güzelliği şu: 80 kilometrelik elektrikli menzile sahip olması planlanıyor bu versiyon ama 100 kilometreyi de çıkabileceği söyleniyor. Orada bir sürpriz olabilirmiş. Bunu yaşayarak göreceğiz. Çünkü dediğim gibi Avrupa homologasyonu yapıldığı için net Menzil verileri henüz açıklanmış değil. Bununla ilgili bilgiler ayrıca gelecek. Ama şuna da değinmekte fayda var. Bu versiyonun 1300 kilometreye varan bir menzil sunacağı iddia ediliyor. Enteresan. Güzel bir rakam. Bunu da nasıl yapacak? 18.3 kWh'lik bir batarya kapasitesine sahip olacakmış. Daha da önemlisi bu versiyonu 11 kW'la AC'den şarj edebildiğiniz gibi DC'den de 45 kW'lık şarj imkanı sunacak. Dolayısıyla siz uzun yola gittiğinizde dahi şarj istasyonunda bu otomobili şarj edip yakıt tüketiminizi 2 litreler seviyesinde de tutabilirsiniz. Tabii henüz dediğim gibi rakamlar açıklanmış değil. Bu benim sadece şahsi öngörüm. Normalde biliyorsunuz zaten 0.9 litre olduğu söyleniyor. Ama yaşayarak göreceğiz. Şimdi onun dışında eksik olarak sizinle paylaşacağım ne var? Benzinli versiyonu 4x2 ya da 4x4 olarak tercih edilebilecek ama plug-in hibrit versiyonunda sadece 4x2 seçeneği sunulacak. Plug-in hibrit 45 santim derinliğinde sulardan geçebiliyorken benzinli versiyonun 60 santimlik bir su geçiş kapasitesi olacak. Bu arada bu kablosuz şarjdaki soğutma boşuna değil çünkü burası 50 wattla hızlı şarj yapabiliyor. Onun dışarıda içeride 10 tane hava yastığı var. En donanımlı versiyonuna gelecek dedim ve son olarak bu plug-in hibrit versiyon Chery'nin 20 yıllık Ar-Ge'si sonucunda geliştirdiği yepyeni bir şanzımana sahip olacakmış. Yani bununla ilgili işte 11 ileri mi olacak, 10 ileri mi olacak, yani kaç kademesi olacak bununla ilgili hiçbir şey söylemiyorlar ama 3 oranlı bir şanzıman olduğu söyleniyor. Enteresan. Yani tek oranlı da diyorlar ama araştırdığımda 3 farklı motoru bir arada yürütebilecek bir şanzıman olduğunu söylüyorlar. Dediğim gibi çok fazla teknik bilgi paylaşılmadığı için hatta marka yöneticileri de daha kendileri bu bilgiye hakim olmadıkları için bir şey söyleyemiyorlar ama Jaecoo'nun savunduğu şey şu. Şu anda piyasadaki hibrit, plug-in hibrit motorların, otomobillerin hiçbirinde olmayan bir şanzımanı tüketiciyle buluşturacağız iddiasındalar. Yaşayarak göreceğiz. Nasıl bir şey olduğunu gerçekten çok merak ediyorum. Eminim siz de merak ediyorsunuzdur. Evet, Jaecoo'dan böyleydi. Siz de merak ediyorsanız, kafanıza takılan sorular varsa onları bana aşağıda yazabilirsiniz. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Hepsine cevap veriyorum. Şöyle son defa bir içeriği göstereyim. Bak, göstergede bu şekilde. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.